Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Sevilen oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan sarılarak Sıla Türkoğlu'nu odalarına götürdü değerli izleyicilerim. Umarım beğenirsiniz.